Kreş Müdürlüğü Bilgilendiriyor projemizin bu haftaki konuğu iş güvenliği uzmanı, ilk yardımcı Hatice Çıkıntıoğlu. Çocuklarda solunum yoluna cisim kaçtığında nasıl bir müdahale etmeliyiz?
Çocuk ve yetişkinlerde oturarak veyahut da hafif öne eğilerek sırtından 7 kere şu şekilde vurulur. Arkasından devamında midenin hemen üstü, göğüs kafesinin hemen altından elimizi yumruk yaparak sivri kısım gelecek şekilde iki elimizden tutarak bastırılır. Birkaç kere bastırırız. Bu şekilde soluk borusundaki cismi çıkarmış oluruz. Soluk borusu tıkanıklıklarında uygulayacağımız hareket, hastamızı hafif öne doğru eğecek şekilde, şöyle dönüyorum. Öne doğru eğecek şekilde sırtından şu şekilde 7 kere vuruyoruz. Ayrıyeten devamında mide üstü ve kaburganın hemen altında yumruk yapıp yumruğumuzun şu baş parmak kısmının belirlediğimiz bölgeye bastırıp birkaç kere bu şekilde çektirmemiz, kendimize doğru çekmemiz gerekiyor. Bunu soluk borusundaki cismi çıkarana kadar devam ettirmemiz lazım. Bebeklerde soluk borusu tıkanıklığında kolumuzun üzerine şu şekilde yatırıyoruz. Ellerimiz çocuğun çenesine, bebeğin çenesine gelecek şekilde şu bacaklarını kolumuzla açıyoruz. Sırtına hafif şekilde vuruyoruz. Tekrar çeviriyoruz. Cismin ağzında olup olmadığını kontrol ediyoruz. Cisim çıkmadıysa yine midesinin üstünde ve göğüs kafesinin ortasından şu şekilde 5-6 kere vuruyoruz. Yine bu hareketi cisim çıkana kadar dönüşümlü olarak gerçekleştiriyoruz. Tıbbi müdahalenin gerçekleşmesi için 112 çağrılır.